Evet, bitti mi? Bitmedi. altı buçuk milyar T L'nin hikayesinden bahsediyorum. Şimdi ben bu e, zıp zıp taşını e, bir kamyon dolusu m, satmıştım. Çanakkale'de birine sattım. Ardından bu herif de Çanakkale'de bir üniversite vardı. Oradan mühendisler alıp bu plas zıp zıp taşı üzerinde Ar-Ge çalışmaları falan yapıyordum. Tabii ben bu ara bir sipariş daha verdim. Pirit için, tamam mı? Pirit siparişleri verdim. Birkaç kamyon daha, daha doğrusu tırla falan. Sen getir bayağı dedim. Anladın mı? Para, parayı sıkıntı. Dolar da olur, euro da var dedim. <clears throat> Sen pirit taşını biraz getir dedim. Onu söyleyeyim. <laughs> Şimdi sonra tabii ben de kendi halimde çalışmalar yapıyorum. Bu zıp zıp taşıyla diyeceğim e, bazı şeyler, yay sistemleri falan yapılabilirdi. Hatta değişik tasarımlı yay sistemlerinin çok değişik e, fiziksel etkileri oldu. Bunun üzerinden fizik formülleri falan da geliştirilebilirdi. Onu altını çizeyim. Yani yeni fizik formülü yapmak için e, bunun üzerinden yeni fizik formülü, formülleri yapıp başarılı bir fizikçi olunabilirdi. Altını çizeyim. Onun dışında sanırım e, geri, derim, geri tepmesi silah da mümkündü ama neyse oralara girmeyeyim. Anladın mı? Öyle bir şeyler. Bu biraz öyle biraz yani biraz mistikimsi bir e, şey var burada hava, anladın mı? Onun dışında ben e, ne dedim? Dedim ben tekrar bunları bir, şimdi elimde şimdi öncelikle beş buçuk milyar T L'nin hikayesine bir bakın. Şimdi benim elimde hala en son ne var? E, maden çimentosu var. Bir de maden çimentosunu güneşte kurutunca da ortaya zıp zıp taşı çıkıyor. İki şey var. İkisini de tekrar çimento makinesine atayım, toza dönüştüreyim. Bakalım ne olacak dedim. Önce burada ben e, maden taşını attım çimento makinesine. Tekrar toza dönüştü ve e, tekrar su kattığımda falan aynı şekilde maden çimentosu oldu, anladınız mı? Dedim bir de o zaman zıp zıp taşını bir dönüştüreyim. Bakalım ne olacak dedim. Değiş o değiş. Şimdi ne yapıyorum? Yeni bir şey icat ediyorum. Yeni bir malzeme. Ben bunu toza dönüştürdüm. Sonra tekrar katılaştırdığımda suyla ortaya ne çıktı? Bilin bakalım. Matris çıktı. Matris malzemesi. Bugün bakarsanız Matris malzemesi diye bulursunuz. Uzay malzemeleri diye geçiyor, tamam mı? Bunun özelliği nedir biliyor musunuz? Bu ortama göre yapısını değiştiren bir malzemedir. Atıyorum çok yüksek basınca mı maruz kaldı bu malzeme? Bu malzemenin atomları değişip metalleşiyor. Atıyorum çok vakumlu bir ortama maruz kaldı. Yapısı değişip elastikleşiyor. Yani ortama göre bu malzemenin şeyi değişiyor, yapısı değişiyor. Matris malzemesi böyle bir malzemeydi. Burada double mystic, double değil mi ya? Bu da mysticimsi bir hava var tabi. Ee, işte Matris malzemesini icat ediyorum. Gidip patent başvurusuna bulundun mu diyebilirsiniz.
Yani teknik olarak tabii bulunmak, bulunmuşumdur yani böyle şey aşı olaraktan. <laughs> Tamam mı? Yani en iyi bir malzeme icat ettim. Tabii bunun başarısını şeyini üzerime alacağım, anladın mı? Matris malzemesini icat ettim. Yani neyle? Ee, şey çimentoyla, yani daha doğrusu <laughs> zıp zıp taşını çimento makinesine atıp toza dönüştürdüğümde ortaya çıkan çimento tozu diyeyim, anladın mı? Su katıp <laughs> çoğalttığımda ortaya matris malzemesi çıkıyor. Ee, çok taşak, çok kaliteli bir malzeme. Uzay teknolojide birebir ama asıl özelliği ortama göre yapısı değişiyor. Yani sertleşmiş metal de oluyor. Daha vakumlu ortamda elastik bir şey oluyor. Başka ortamda başka bir şekilde dönüşüyor. O şek- o ortama uyum sağlıyor bu malzeme, anladın mı? Böyle bir malzemeydi. Vallahi dedim iyiymiş, şimdi ben pirit taşları şey yaptım. Pirit taşları geliyor bana, anladın mı? Şimdi ben bunu depoleyeceğim. Bunun üzerinden <laughs> süper güç olacağım. Yani burada Ege'nin yaşlıları siyah çimento üzerinden süper güç olacak. Ben de bunun üzerinden süper güç olurum dedim. Gerçi ben asıl burada süper gücümün çimsa olduğunu biliyorum genelde ama hani mesela öyle şey olsun diye, gönderme olsun diye öyle diyorum. Yoksa e, anladın mı? <laughs> İşte süper güç ben, Kıdem Subay Erol süper gücü, e, anladın mı? Çimsa'nın, <laughs> Çimsa'nın ve Çimsa'nın artık ardındaki gazino ya da vesaire artık e, şey destekçileriyle nasıl bir şirketi nasıl bir süper güce dönüştürürüm, anladın mı? Böyle dönüştürürüm, anladın mı? <laughs> Şimdi patent başvurusunda bulunmak istiyorum da bir yandan da istemiyorum ama anladınız mı? Açıkça onu söyleyeyim. Ee, çünkü şimdi patent başvurusu şimdi Marmara'yı <laughs> şey Marmara'yı yani bilmiyorum, burada Marmara'yı bir savaş bölgesine ve hani böyle alanı boşaltırlar ya, burada iyi bir şeyler ortaya çıkıyor. Burayı boşaltalım, bizim olan <laughs> kapıcıklar vardır. Marmara'yı işte ne denir ona, neyse vesaire. Şey olarak sonuç olarak e, matris malzemesi böyle bir malzemedir. Ortama göre yapısı değişip ortama uyum sağlayan bir e, malzemedir ki hani burada bunu ben inceledim mikroskopla. Hani bunu böyle bir şey olması için dedim. Bunun içinde mikroorganizmalar, canlı mikroorganizmalar olması gerekir dedim. E, bakıyorum yani mikroskopla ama valla canlı bir şeyler görmüyorum. Şimdi burada tabii benim bazı makalelere ihtiyacım vardı, e, anladın mı, mikroorganizmalara dair. Onlara ulaşabildim mi bilmiyorum. Tamam mı? Ee, ama mikroskopla bazı incelemelerde can, içerisinde canlı bir malzeme görmüyorum. Onu <laughs> söyleyeyim galiba. Yani en azından artık bildiğim kadarıyla hani değişir. E, canlı mikroorganizmalar nasıl görünebilir? Yani bazı resimlere falan e, aradım taradım, anladın mı yani? E, aklımın diğer bir ucunda bunun patentini almak vardı. Anladınız mı? E, bir yandan bende hala pirit taşları var ama neredeyse e, bu da var. Yani matris malzemesi var. Ana özelliği ortama uyum sağlayarak yapısını değiştirir. Mikroskopla baktığımda o anki bilgim kadarıyla, incelemem bildiğim bilgi kadarıyla Yapısında <laughs> mikroorganizmalar da yoktu. O zaman dedim bu nasıl böyle şekilden şekile giriyor dedim bu malzeme dedim. Yani şey mi olur dedim. O zaman mikroorganizmalar olacak dedim ama dedim ki bazı makalelere ihtiyacım var. Temin edebildim mi İTÜ veya İstanbul İ Ü'den, anladınız mı? Bilmiyorum. E, bu ara yani sanırım yani öyle takılıyordum o aralar, anladınız mı? E, aşağı yukarı yani tabii şey olarak yani biz Çimsa olarak büyük bir şirketim. <laughs> Haliyle birçok <laughs> üniversiteyle işbirliklerim olabilir. E, anladın mı? Şey olaraktan. E, büyük adamların büyük e, kolları bağlantıları olabilir, tamam mı? E, patentini almak istediğim bir şeydir ama ben bunu patent başvurusunda bulunursam bana <laughs> pirit kalmaz dedim. Şimdi ben hani bu benzeri A B D'de de oluyordu. Kalmıyordu bana. Ne oluyordu? E, <laughs> askerlerimi yollamak zorunda kalıyorum, anladınız mı? Şimdi burada tabii kıdemli subayım. Tabii bu kıdemli taburları yollayarak üç beş operasyon yapsam da bu gibi <laughs> eylemlerde daha çok e, ya tümeni hem tümen hem taburla tüm bir yandan tüberi, tümeni bir yere yollayıp ardından taburla iş yapmak gerekiyordu. Ya da doğrudan kolorduyu <laughs> alıp her şeylerini almak gerekiyordu. Şimdi tabii burada daha çok kıdemli subayım e, anladın mı? Hatta şey olaraktan. O yüzden hani şimdi patentini alarak tabii riske girmek de istemiyorum. Pirit kaybederim sonra, anladınız mı? Diğer yandan birilerine de verdim, anladınız mı? Burada pirit için e, rezervlerden bana pay <laughs> düşmeyebilir diye bir şeyim de var. E, bilmiyorum, oraları o şekilde söyleyeyim size, anladınız mı? E, tabii kendi depolarımca hadi biraz pirit depoları şey yapayım. Tabii bir yandan ben hala depo plazalarının yapılmasını istiyorum malum. Neden depo plazalarına ihtiyacım var? Yani kişisel olarak zaten ihtiyacım var, anladın mı? Hani başkasının malını depolamaktan <laughs> ziyade kendi malımı depolamaya ihtiyacım vardı, anladınız bir şey olarak. Ee, yani bunu o şekilde de söyleyeyim. Ama bilmiyorum, patent başvurusuna bulunmuş da olabilirim hani. Yani oralara öyle bir şey diyeyim hani ordu yollayıp, yollayıp maden arahlama eder ama oralarda vesaire gibi mesela gibilerinden dedim. Hani ben yapmasam başkası o kafayla hareket eder, anladın mı? E, o, o, başkası o kafayla hareket edince otomatik olarak ben de o kafayla hareket etmeliyim. Çünkü başkası o kafayla hareket etti diye bana mal kalmıyor. E mecburen ben de ordu kafasıyla hareket etmem gerekiyor, anladın mı? <laughs> Mal kavgası tutmak gerekiyor otomatik olarak. Yoksa ben hani uyumlu, ılımlıyım ama hani sadece benim uyumlu, ılımlı ve ticaret şey olmamla yetmiyor işte. Hani mesela başkalarıyla ilgili, anladın mı? <laughs> Neyse, anlayacağınız matris çimento, matris çimentosundan matris malzemelerini elde ettim. Matris çimentosu da zıp zıp taşının çimentoya dönüştürülmesi sonucu ortaya çıktı. Ee, şimdi tabii düz mantık matris malzemesini de tekrar çimentoya koydun mu? Oldu tabii düz mantık olarak. E, valla tekrar matris malzemesi çıktı. E, yine çimento makinesine attım. Toza dönüştürdüm. Tekrar su kattım. Aynı matris malzemesi çıktı. Anladınız mı? E, yani burada kaç? altıncı işlemde mi matris malzemesi? altıncı işlemde matris malzemesi elde ediliyor. beşinci öyle yani.
Pardon. Yani şimdi ben piriti koydum. Yani pirit madenleştirdim. Birinci işlem. Levhayı koydum. Tekrar madenleştirdim. Elastik ikinci işlem. Elastikten elde ettiğim camı koydum. Üçüncü işlem. Ortaya ca-, elastik koydum. Ca-, yani pardon camı koydum. Elastiğe tuz kattım. Camı koydum. Üçüncü işlem. Cam tozu ne, ne neden olmuştu? Tamam, yani üçüncü işlemde cam çıktı. Yanlış yapıyorsam. <laughs> Dördüncü kez camı toz olarak koyduktan sonra e, aynen maden çimentosu çıktı. Beşinci işlemde ha, o dönüştürmeler var. Yani toplamda beş işlem yani. beş işlem sonucunda e, matris, matris malzemesini elde edebildim. E, ortama uyum sağlıyor. Ortama, ortamdan ortama yapısı değişiyor. E, bu tabii işin mikroskobik düzeyde nasıl açıklanabilir? Oralar ayrı şeydi. Biraz mikroskopla inceledim. Ben orada daha çok mikroorganizma aradım. Anladınız mı? Hani böyle yapı değişikliği oluyor. Belki buralarda mikroorganizma vardır diye biraz baktım ama o ara sanırım bulamadım değil mi? Ben orta alıyorum tabii şey olarak. Yanlış yanlış olsun. E, bu <laughs> zıp zıp taşını verdiklerim, onlar dediğim gibi Çanakkale'de bir üniversiteyle işbirliği yapmışlar. Anladın bir şeyler deniyorlar. Onlar nerelere ulaştı? Oraya bir şey diyemeyeceğim. Tabii ben dediğim gibi bu ara pirit taşı daha sipariş, yani ilk verdim böyle üç beş kamyon geldi. Hani sonra bunu zıp zıp taşına çevirip bir kamyon <laughs> falan veriyorum yani beş buçuk milyar T L'ye, anladın mı? Ya da bir tır. O zaman bana da bir tır geldi, <laughs> anladın mı? Şimdi oralarda yanlış anlaşma olmasın, tamam mı? Biz de burada keriz değiliz. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Onu o şekilde söyleyeyim. Tabii ben hani e, bir yandan matris malzemesi ortaya çıkınca ben orada tekrar bir sipariş veriyorum birkaç kamyon <laughs> daha ya da tır daha mı? Şimdi ben oradan pirit taşı böylelikle sipariş veriyorum. E, matris malzeme yapısını böyle ortaya çıkardım. Patentini almak istediğim bir şeydi ama patent başvurusu bulunduktan sonra iş mal kavgasına dönüşebilirdi. Yani birileri ordusuyla pirit elde. O zaman ben de karşı ordu şey yapmam gerekirdi ama hani burada o ara sanırım tümeni önden yollayıp taburla iş çevirme şeklinde anca şey olabilirdi. Yoksa doğrudan kolorduyu salıp şimdi A B D'de direkt e, donanmaya donan <laughs> donanmanın füzelerini yolluyordum bir yerlere ama e, anladın mı? Donanma helikopter şimdi orada çok da aşağıda çıkartmalarla var, anladın mı? Yani donanma olarak düşünmeyin. Ben bunları karaya bir çıkartıyorum. Dünyanın amına koymuş gibi oluyor otomatik olarak yani, anladın mı? O derece ben komodorum, anladın mı? Onu o şekilde söyleyeyim. Ama şimdi burada kıdemli subayım, anladın mı? Yetki babında. O yüzden bilmiyorum, bir yandan patentini almak ister istiyordum sanırım ama bir yandan da şimdi mal kavgası olacak. O şey falan uğraşayım, böyle takılayım ki şey oldu. Ee, an biraz da öyle yaşardı. Şimdi sonrasında şöyle oluyor.
E, matris yapısı malzemesini ortaya çıkardım. Zıp zıp taşını çimentoya dönüştürdüm. Çimento, e, o tozu su kattım. Çimento yani, anladın mı? Ortaya matris taşı çıktı. Ortama göre şekil yapısı değişiyor bunu malzemenin, tamam mı? Şimdi bu ara Karadeniz'de bir armatör vardı. Benimle görüşmek istiyordu. Tamam, ona bir randevu veriyorum. Yani geceleri veya ya da akşama doğru böyle işlerle uğraşırken gündüz benden randevu isteyen birkaç <laughs> kişi oluyor. Onlarla biraz <laughs> görüşüyorum. Şimdi bu armatör aslında benden zıp zıp taşı istedi. Anladın mı? Ben burada zıp zıp taşını ne yapacaksın gibi sordum. Anladın mı? Bana e, zıp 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 toş, topu yapacağım, onu yapacağım falan diyor. Ama aslında çok yüksek para istedi. Hani benim zıp zıp bayağı yüksek bir para e, yine şey yaptı. Hani yani de benden zıp zıp topu yapmak için bu kadar para verip zıp zıp taşı alıp yapıp alıp onu zıp zıp topu yapıp bu kadar kar etmen ki hani o zaman bin T L'ye mi satacağım bakkalda falan oldu, anladın mı? Başka bir şeye mi dönüştüreceksin dedim, anladın mı dedim. Ee, burada sanırım ben bu armatöre bir e, matris yapısını, e, matrisi gösteriyorum. Matris şeyini, anladın mı? Bu ne? Bak diyorum, bu ne, bu işine yarar mı diyorum. Bu var bende diyorum, tamam mı? Ee, uzaylılar getirdi diyorum, tamam mı? Bana tam aradığım şey bu diyor. Senden aldığım zıp zıp taşını zaten buna dönüştürecektim diyor. Tamam, bu armatör bir armatördü. Ne var? altı buçuk milyar T L'm var diyor. Sende ne var? İşte bir kamyon bundan var diyorum yani. <laughs> Şimdi cimriliğimden değil, bunlar değerli, yapacak bir şey yok. Değerli mal pahalı şeye satılır. Yani bugünün milyar T L'si, yanlış anlamayın. E, altı buçuk milyar T L'm var diyor. Sende de bir kamyon. Artık şimdi rakamlarda emin değilsem de yüksek aşağı yukarı belki iki kamyondur. Anladın mı? Oraları bir şey diyemeyeceğim. Peki bu armatör senden alacağı e, altı buçuk milyar T L'ye alacağı bir kamyon e, matris yapısıyla ne yapacaktı? Biraz sordum sanırım. Biraz da cevap aldım. Anladınız mı? Şimdi sohbet öyle başladı. Aslında bu benden zıp zıp taşı istiyordu ama ben buna matrisi verdim. Bende bu var, bunu ister misin diye şekillerinde gibilerinden. E, aradığım şey bu. Senden aldığım zıp zıp taşı bunu yapacaktım diye e, öyle söyledi bana. E, bunu vereyim dedim o zaman sana. Ne kadar bir kamyon falan vereyim. Ne var? altı buçuk milyar T L dedi bugünün parasıyla, tamam mı? Yani e, bu armatörden altı buçuk milyar T L alıp kendisi bir kamyon vesaire artık e, matris şey yapıyor. Yani kendime de ayırıyorum. <laughs> Orayı altı çizeyim. Anladın mı? Yani Çimsa fabrikamdaki malların, şimdi ben dedim bu kadar para var ama yani Çimsa fabrikanın da katarsak zaten iki katı. Mısır'dan gelecek ticari gemiyi katarsak e, Çimsa'nın hesabındaki paranın neredeyse üç katı kazanırım çok rahat, anladın mı? Yani bunlar kesin şeyler, bizde yalan yok. Biz neyse o bize adam gibi dürüst namusumuza ticaret yapıp zengin olmuşuz. Anladın mı? Bir yamuk yok yani.
Ee, vallahi böyle dedi armatör. Aradığım şey tam olarak buydu. Peki ne yapacaktı ben aldım matris şeyini, yapısını, malzemesini yani. Ben kalıp olarak verdim. Yani direkt çimentoyu dönüştürmüş şekli, anladın mı? Lan çok güzel yere tezgah açtım, altın çizeyim yani. <laughs> Hatta buna matrisi diyen de benim. Bunu armatöre dedim ben, matris diye ismini koydum. Daha keşfedilmemiş sanırım. Yani Matrix'ten e, biraz şey hallice, anladınız mı? Şimdi burada da Mystic için bir neden öyle dedim. Bir neden ötürü demişim ama Matrix, Matrix aslında diyen bendim buna. Bilmiyorum, belki patent başvurusunda da bulunmuş olabilirim yani, anladın mı? Ee, olabilir yani. Matrix diyen bendim. Matrix'ten kaynak dedim sanırım. Peki Matrix filmini izledim. Şimdi Matrix, şimdi e, orada İstanbul'dan internete girince aslında bazı film sitelerine ulaşamadım. Ama Çanakkale'de bir tepeden internete bağlanınca bazı sitelere ulaşıyordum. Tamam mı? Ben Çanakkale'de sanırım bir siteye ulaşıp orada Matrix'i falan birkaç film seyrediyorum yani, onu söyleyeyim. <laughs> Tamam mı? Ama İstanbul'dan yapınca da olmuyordu o. Çanakkale'de bir tepeden bağla girmek gerekiyordu internete, tamam mı? O zaman ulaşıp Matrix filmini izlemiştim orada. Yani bu taşa ben Matrix diyen aslında bendim. Armatöre karşı dedim bunu, anladın mı? Armatörde aslında aradığım şey buydu. Senden alacağım şeyle e, zıp zıp taşıyla bunu üretecektim. Bana lazım olan şey bu. Valla altı buçuk milyar T L vererek benden bir kamyon e, vesaire artık neyse, belki bitirdir, anladın mı? E, yani ben benim depoda var da onun dışında <laughs> yani e, kendisine bu armatöre matris taşları veriyorum. altı buçuk milyar T L de burada. En son ne etti? Çimsa'nın hesabına en son yirmi yedi milyar üç yüz yirmi milyon T L var demiştim. Bu armatörden aldığım altı buçuk milyar T L ile koyun üzerine yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç milyar ee, üç yüz mü dedim? Ha, otuz üç milyar sekiz yüz yirmi milyon T L Çimsa'nın banka, Yapı Kredi Banka şirket hesabında otuz üç milyar sekiz yüz yirmi milyon T L var idi. Bize yalan yok. <laughs> Doğru diyorum, tamam mı? Şimdi peki bu armatör benden aldığı bu e, şeyle ne yapacaktı? E, yani sanırım Karadeniz'in suyundan suyuna koyacaktı. Yani Karadeniz tuz mu üretecekti? Ama normal sofra tuzu veya şey tuzu değil, kaya tuzu değil de e, bir deniz deniz suyuna bunu atıyordu galiba. Karadeniz'e atıyor bunu. O bunu bu maddenin matrisin etrafına bazı tuzlar birikmeye başlıyor ama biraz değişik tuzlar. Yani bu matrise çarpan e, deniz suyu ortaya bir çeşit tuz ortaya çıkartıyordu. Ama deniz, ya biraz sordum, biraz yokladım. Hani sofra tuzu da değil, şey tuzu da değil dedi, kaya tuzu da değil, başka bir tuz falan dedi. Yani bir şey yapacaktı yani. Anladın mı artık ne yapacaksa ben de bilmiyorum, tamam mı?
Ee, anlayacağınız armatörden aldım. altı buçuk milyar T L para buradadır. Kendisine matris veriyorum. Ee, bu matrisin özelliği nedir? Sencesinden ziyade ben biraz testlerde yaptım. Ortama göre yapısı değişiyor. Basınçlı bir ortama koyunca metal oluyor. Vakumlu bir ortama konunca elastik oluyor gibilerinden. Böyle ortama göre bu yapının yapısı değişiyordu malzemenin, anladın mı? Piritten ürettiğim bir şeydi. Yani aptal altından. <laughs> Ee, burada bakınca şimdi Wikipedia uzay malzemesi diye geçiyor. Uzay malzemesi için ideal ama bu armatör sanırım Karadeniz'den tuz üretmek için mi kullanacaktı vesaire, anladın mı? Ama normalde tuz değil galiba, bilmiyorum artık oraları, tamam mı? Ee, yani Çanakkale'deki bir şirkete ben zıp zıp taşı satıyorum beş buçuk milyar T L'ye. Bu armatör de altı buçuk milyar T L'ye bugünün parasıyla matris e, yapısı, yapı diyeyim. Buna yapı diyeyim sanırım. Yapı kelimesi daha uygundu. Matris yapısı satıyorum. Tamam mı? Ee, öyle söyleyeyim. Anladınız mı? Ee, peki matris yapısını tekrar çimento makinesine atıp toza dönüştürdüğünde ne oldu? Tekrar bir matris yapısı ortaya çıktı ama hani bunu da öyle tekrar ortaya çıktığı geçiştirmemek gerekebilir. Daha güçlü bir matris mi? Daha az özellikli bir matris mi? Oralarda dallanıp budaklanır. Orası da benim oradaki testlerimle ilgili bir mesele. Anlatabiliyor muyum? Demek ki ne etmiş? Çimsa'nın resmi hesabındaki bu paralar neredenmiş? Toplam dediğim gibi otuz üç milyar sekiz yüz yirmi milyon T L Çimsa'nın hesabındaki işte para buralardan geliyor. altı buçuk milyar T L'yi de bu armatörden aldım. Kendisine matris yapısı veriyorum. Ee, Karadenizli bir armatördü. Benden zıp zıp taşı istedi. Ben eline matrisi verdim. Ben de bunu istiyordum. Bundan dönüştürecektim aslında diyor. Bundan direkt verilmesi şekline geldiğinde anladın mı? Valla veririm dedim. Ne veriyorsun? Bu kadar. Ben de o kadar öyle altı buçuğu alıyorum. Matrisi veriyorum yani. Yani tabii adetler veya rakamları dair kesin bir şey diyemeyeceğim. Hani bir tır mı, iki tır kamyon mu artık oralarda bir şeyler var tabii ama hani aşağı yukarı yani böyle yani. Hani Çimsa'nın resmi hesabındaki o kabarık paralar da buralardan yani, anladınız mı? Tabii gördüğünüz gibi e, Sabancı ve Koç'u birkaç ayda katladım. <laughs> Yani Sabancı bana hani beni ve Koç'u topla diyor. Davut'un o, bizden daha çok parası var diyor ama e, bu gidişe Davut'u da geçecektim. Hatta üçünü toplayıp bir ben etmeyecekti. En sonunda tamam mı? <laughs> Atmıyor ciddi yani bu gidişe. Şey olarak da yani, anladın mı? Ama hani çok da kamyon mamyon vermedim. Çünkü şöyle bir şey var sanırım. Bir Marmara'nın bir inşaat demiri problemi vardı, anladın mı? Aslında bu tarz şeyler vererek çok yüklü miktarda inşaat demiri almaya dair projelerim vardı ama bu daha çok çimento konsorsiyumu kurduktan sonra e, sonraki adımlarımdan, bu konsorsiyum ve benzeri kategorideki sonraki adımlarından bir şey olacaktı. O yüzden dediğim gibi elimde tabii ki malzeme bırakıyorum, anladın mı? Çünkü her şey para değil, kağıt mı yiyeceğiz amına koyayım. Ya ben burada biraz e, numune olarak bu işleri yapıyorum. Gördüğünüz gibi anladın. Ben bu işleri bildiğim için ve tam matematikten de çok iyi anladığım için malum Lagrange benim, anladın mı? Ee, Bu işler tabii benden sorulur, o ayrı. Yani o şekilde anladın mı? Ben o şekilde buradaki armatöre biraz matris veriyorum, yapısı veriyorum. Ee, bir işine yarayacaktı. Biraz da biliyor gibiydi görünürde, yani onu söyleyeyim. O altı buçuk milyar T L karşılığında kendisine matris verdim. İşte bir kamyon mu dersin, bir tır mı dersin, iki tır mı dersin, artık neyse. Anladın, öyle oralar aşağı yukarı, tamam mı? Ee, bu matris yapısını böyle ortaya çıkarttım. Ee, yani çimento deyip geçmeyin, anladın mı? Ee, bu matris dediğim özelliklere sahip bir yapıydı. Evet, uzay malzemesi için idealdi sanırım. Ama şimdi neye göre, kime göre? Hani bundan diyelim shuttle yaptın. Bunu çok şeye maruz kaldı diyelim basınca. Yapısı değişip metale dönüşecek orada. E, bu shuttle'ın zararı vermez mi? Şimdi burada neye göre, kime göre değişir, anladın mı? Sistemin ne olduğuna göre. Ama e, o uzaya giriyor sanırım matris, anladın mı? E, yani zıp zıp taşını Çanakkale'deki bir şirket ya da oralı bir şirkete veriyorum, anladın mı, aşağı yukarı. E, oradan bir para alıyorum. Bu matris yapısını, bu zıp zıp taşını tekrar çimentoya dönüştürüp toz haline dönüştürüp tekrar su kattığımda ortaya çıkan bu yapıyı da e, armatöre satıyorum bir kısmını. Dedim kendime ayırıyorum. Çünkü burada öyle planlarım var. Marmara'yı, ya o ara şöyle bir şey var. Marmara'yı kim inşaat demiri sokarsa Marmara'nın sefiri olur, anladın mı? Öyle bir hava var. Şimdi bunu, bunu yapacak olan zaten bendim orada ama önce bir çimento konsorsiyum kuracaktım. Anladın mı? Ardından bu işlere konsorsiyumlar üzerinden girecektim. Anladın mı? Çünkü öyle bir hava var. Sanki burada kim Marmara'ya inşaat demiri getirse onu şey yapacaklardı. Sefir yapacaklardı, anladın mı? O elimdeki imkanlar kapsamında valla Marmara'ya en iyi inşaat demirini ben sokardım ama ben burada bir numune, bir piyasayı yokluyorum, anladın mı? Bir armatöre veriyorum falan. O şekilde biraz takılıyorum. Tabi aceleye gelmez. Dediğim gibi bütün bunlar bir buçuk yıl içerisinde olup bitti amına koyayım, anladın mı? Daha bir büyüyeyim, bir karı sikeyim, ondan sonra inşaat demiri <laughs> sokarım. <laughs> Marmaralara sokarım inşaat demiri dermişim, anladın mı? <laughs> Gibi gibi yanlış anlaşılma olmasın. Bu matrisin dediğim patentini almak istiyordum ama patent başvur genelde çünkü A B D'de bir şey, patent başvurusu bulduk, bulunduktan sonra ortalık savaş meydanına dönüyor. <laughs> Amına koyayım, anladın mı? Şimdi ben A B D gibi olur gibilerinden patent baş almak da istemiyorum. Şimdi tamam olur ama tabii arada gücüm de oluyor. Ben de geçirebiliyorum ama A B D için. Yani sonuçta Commodore'um çok pis bir çıkartıyorum. Yani sanki dünyaya çıkartma yapmışım gibi hissediyorlar amına koyayım. Herkese giriyor bir anda ama <laughs> öyle bir şeyler de söz konusu tabii. Benim orada komodorluğum söz konusu. Tabii amiralliğimden de bahsettim malum. Ee, bu matris yapısına dair diyeceğim budur. altı buçuk milyar T L nereden? Armatörden. Ne sattın? Matris yapısı sattım. Malzemesi sattım. Matris yapısını siyah e, zıp zıp taşından elde ettim.
Ee, dedim önce beş buçuk milyar T L'nin hikayesine bakabilirsiniz. Ee, zıp zıp taşında maden çimentosundan elde ettim. Ee, böyle bir zincirleme oldu. Teknik olarak değerliler ama kimin nerede ne kadar ne için kullanacağına göre bu fiyatlar değişir. Valla e, teknik olarak öyle yani. altı buçuk bugün parası altı buçuk milyar T L'ye bir iki kamyon e, armatöre veriyorum aşağı yukarı, anladım. Ee, e, tam olarak böyle hani zıp zıp taşında beş buçuk milyar T L işte bir Çanakkale bir şirket sattım. Dedim orada onlar Çanakkale bir üniversiteyle anlaşıp bir Ar-Ge çalışmaları ne yürütmüyordu o aralarda galiba, anladım. E, bu konuda diyeceğim bu kadar. E, altı buçuk milyar T L'ye Çimsa hesabına geçmiş ama ne işi var Çimsa hesabında? Yani toplam ne dedim? otuz üç milyar sekiz yüz yirmi milyon T L Çimsa'nın hesabına olması gerekiyor dedim. Anladın mı? Buradaki hesaplara göre. Bugünün parasıyla, anladın mı? Bugün parasıyla yani milyar T L yani şey oldu. Tabii o zamanlar trilyonlar olabilir işte katül neyse. Anladın mı yani? Yani ben onun üzerinden burada tabii ekonomi biliyorum, öyle keklenecek birisi değilim. Hani bir ekmek diyelim, hani <laughs> anladın mı? Bir ekmek bir T L ise onun üzerinden hesaplayın, anladın mı? Öyle çünkü. Yani neredeyse bir ekmek bir T L idi, anladın mı? Onun üzerinden hesaplayınca e, altı buçuk milyar T L alıyorum. Bu da ne demek? altı buçuk milyar adet ekmek alırım demek. Anladın mı? Bu da ne demek? Bütün dünyaya bir gün, bir günlüğüne ekmeklerini bütün dünyaya ben verebilirim demek. Anladın mı? <laughs> Bunun üzerinden çünkü bugün parası ediyorum yani. Armatör.